Merhaba arkadaşlar. Soru çözümüyle devam ediyoruz. Bu haftaki soru çözümüne bakacağımız zaman cam süslemelerinde hüsnü hat, minyatür, çini, ebru sanatlarından hangileri yaygın olarak kullanılmıştır diyor. Doğru cevabımız hüsnü hat ve çini olacak. Ebru sanatını zaten biliyorsunuz. Su üzerine yapılan kağıt üzerinde bir süslemedir. Minyatür ışık ve gölgelerle yapılan bir sanattır. Hüsnü hat ise güzel yazı yazma sanatıdır diyebiliriz. Camilerde Hazreti Osman'ın, Hazreti Muhammed'in, Allah yazısının, Hazreti Ebubekir'in isimleri vardır. Bunlar genelde hüsnü hat ile yazılan yazılardan birkaçıdır. Camilere gittiğiniz, bakacağınız zaman bunları da görürsünüz arkadaşlar. Bir diğer soru, ikinci sorumuz. Bu ifade ailenin sorumluluklarından hangisini vurgulamaktadır diyor. Bir aile kendi bireylerini maddi ve manevi her türlü tehlikeden uzak tutmayı ve onların güven içinde yaşamalarını hedefler. Şimdi şıklara bakacak olursak A. Çocukları iyi yetiştirme. B. Aile bireylerini koruma. C. Birbirlerine karşı adil olma. D. Maddi ihtiyaçları karşılama. E. Sevgi ve şefkatle davranma. Burada bahsedilen konu aile bireylerini koruma olacak. Bir diğer soru, üçüncü sorumuz. Bu ayet ve hadisten aşağıdaki yargıların hangisine varılamaz? Rabbim sadece kendisine kulluk etmenizi ve anne babanıza iyi davranmanızı emretti. İsra suresi 23. ayet. Allah'ın rızası anne ve babanın rızasındadır. Allah'ın öfkesi de anne ve babanın öfkesindendir. Hadis-i şerif hangisine varılamaz diyor. Anne babanın dini inancına bağlı olunmalıdır. B şıkkında anne babanın razı edilmesi hedeflenmelidir. C şıkkında anne ve babayı üzmekten sakınılmalıdır. D şıkkında anne ve babayla güzel konuşulmalıdır. E şıkkında yalnızca Allah'a ibadet edilmelidir diyor. Burada bakacak olursak doğru cevaba anne babanın dini inancına bağlı olunmalıdır tarzında herhangi bir şey yok arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Bir diğer soru, dördüncü soru. Aile toplum ilişkisi ile ilgili. 1. Ailedeki huzur ve mutluluk toplumsal hayata olumlu olarak yansır. 2. Ailede kazanılan sevgi ve saygı gibi değerler toplumsal birlikteliği güçlendirir. 3. Aile içinde hak ve sorumluluk bilincinin gelişmesi bu bilincin toplumda da yerleşmesini sağlar diyor. Yargılarından hangileri doğrudur?
Üçüne de baktığımız zaman üçü de doğrudur arkadaşlar. Yani ailedeki huzur ve mutluluk toplumsal hayata olumlu olarak yansır. Evet, ailendeki huzur nasılsa sen de toplumda öyle mutlu olursun. İkincisine baktığımız zaman ailede kazanılan sevgi ve saygı gibi değerler toplumsal birlikteliği güçlendirir. Evet, ailende sevgi saygı varsa topluma karşı sen de sevgi saygı değerlerini yansıtırsın. Ve toplum birlikteliği ve güçlenmesi böylece kalkınmış olur diyebiliriz. Üçüncüye baktığımız zaman aile içinde hak ve sorumluluk bilincinin gelişmesi bu bilincin topluma yerleşmesini sağlar. Evet, yani ailenin size hak ve sorumluluk bilincini iyi lanse ederse siz de toplumda bunu kolaylıkla açığa çıkarabilirsiniz. Burada doğru cevap 1, 2, 3 diyebiliriz. Bir diğer soru arkadaşlar. Aşağıdaki hadislerin hangisi aile kurmayı öğütlemektedir? Sizin en hayırlınız ailesine en faydalı olandır. B şıkkında Allah'tan korkun ve evlatlarınız arasında adil olun. C şıkkında sizin hanımlarınız üzerinde hakkınız olduğu gibi onların da sizin üzerinizde hakları vardır. D şıkkında aranızda evlenmeye gücü yetenler evlensin. Çünkü evlenmek gözü haramdan korumak ve iffeti muhafaza etmek için en iyi yoldur. E şıkkında Allah'ın rızasını umarak ailen için yaptığın her harcamadan muhakkak ki ecir alırsın. Eşinin ağzına koyduğun bir lokmadan bile diyor. Burada baktığımız zaman D şıkkında aile kurmayı öğütleyen bir hadis-i şerif görüyoruz. Bir diğer soru 6. soruya baktığımız zaman bu ayetlerde aile içi ilişkilerle aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi ve anne babanızı iyi davranmanızı emretti. Onlardan biri veya ikisi senin yanında yaşlanırsa onlara öf bile deme, onları azarlama. İkisine de gönül alıcı güzel sözler söyle. Onlara merhametle ve alçak gönüllülükle kol kanat ger. Rabbim, onlar nasıl küçüklükte beni şefkatle eğitip yetiştirdilerse şimdi sen de onlara merhamet göster diyerek dua et. İsra suresi 23. ve 24. ayetler. Bu ayetlerde anne babaya nasıl davranmamız gerektiğini, onlara öf bile demememiz gerektiğini açıkça söylüyor. Bazen gaflete düşüp öf anne, öf baba, yeter ekmeğe hep ben gidiyorum veya çöp hep ben gidiyorum tarzında bir serzenişler olabilir. Allah muhafaza, Allah öf bile demeyin diyor.
Şimdi şıklara bakacak olursak çocukların anne babalarına iyi davranması gerektiğini, evet. B şıkkında çocukların anne babalarına hayır dua etmesi gerektiğini, evet. C şıkkında ihtiyarlayan anne babanın ilgi ve şefkate muhtaç olduğunu, evet. D şıkkında anne babaya karşı en küçük kırıcı sözün bile yasaklandığını, evet. E şıkkında anne babanın sözünü dinlemeyenin Allah'ı dinlememiş olacağını. Paragrafta böyle bir şey yok arkadaşlar bu ayette. Doğru cevabımız E şıkkı olacak. Bir diğer soru, 7. sorumuz. Bu hadislerin ortak mesajı aşağıdaki konuların hangisiyle ilgilidir diyor. Çocuklarınıza karşı adaletli davranınız. Erkekler kadınlar üzerinde hakları olduğu gibi kadınlar da erkekler üzerinde hakları vardır. Günahların en büyükleri Allah'a ortak koşmak, anne babaya saygısızlık etmek, yalancı şahitlik yapmaktır. Ortak konularına baktığımız zaman A şıkkında anne babaya itaat hayır. B şıkkında birlikte yaşamının faydaları hayır. C şıkkında aile bireylerinin sorumlulukları hayır. D şıkkında günahlara karşı takınılan tutum. E şıkkında çocukların hak ve sorumlulukları diyor. Doğru cevabımız arkadaşlar şöyle bakacak olursak aile bireylerinin sorumlulukları, evet. C şıkkı aile bireylerinin sorumlulukları olacak. Diğer soru, bu durum İslam'ın aşağıda verilen temel amaçlarından hangisiyle örtüşmektedir? Sağlıklı nesiller yetiştirmek, topluma faydalı bireyler kazandırmak ailenin amaçlarından bazıları diyor. A. Aklın korunması. B. Dinin korunması. C. Malın korunması. D. Canın korunması. E. Neslin korunması diyor. Doğru cevabımız E. Neslin korunması olacak arkadaşlar. Soru da zaten açık. Bu metinde söz edilen sanat dalı aşağıdakilerden hangisidir diyor. İslam medeniyetinde görülen güzel sanatlardan biridir. Işık, gölge ve hacim verilmeden çizilen küçük ve renkli resim sanatıdır. Bu sanat el yazması kitaplarının süslemelerinde kullanılmıştır. Resimler kitabın konusuyla ilgilidir diyor. Şöyle birinci soruda da açıklamıştık aslında bunu. Doğru cevabımız minyatür olacak. Minyatür, ışık, gölge ve hacim verilmeden çizilen küçük ve renkli resim sanatına denir. Diğerleri de zaten farklı şeylerden bahsetmiş. Doğru cevabımız B olacak arkadaşlar. Bir diğer soru, aşağıdaki ayet ve hadislerden hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır diyor.
Akrabaya, yoksula, yolda kalmışa hakkını ver. B şıkkında Allah'a ve ahiret gününe inanan kişi akrabasını görüp gözetsin. C şıkkında muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. D şıkkında hiçbir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha değerli bir miras bırakamaz. E şıkkında Allah'a karşı gelmekten ve akrabalık haklarına riayetsizlikten sakının diyor. Bakacağımız zaman şöyle genel hatlarıyla akrabaya, yoksula, C muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım emreder. Doğru cevap D şıkkı olacak arkadaşlar. Hiçbir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha değerli bir miras bırakmaz diyor. Burada ahlaktan bahsediyor. Diğerlerinde ise anne babaya, akrabaya, aile arasındaki ilişkiye önem verdiği için doğru cevabımız D şıkkı olacak. Bir diğer soru, 11. sorumuz, son sorumuz. Bu parçada aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılamaz? Din genelde insanoğlunun bu dünyadaki yaşamını anlamlandırmada ve daha iyiye götürme amacına hizmet eder. Dolayısıyla din, ahlak, hukuk, aile, toplum içerisindeki davranış biçimleri, yöneticilerin nasıl davranmaları gerektiği ve benzeri konularda düzenleyici kurallar getirir. Bu özelliğiyle din, kültürün diğer ögelerini etkileyen bir niteliğe sahiptir. Tarih boyunca din, dil, örf ve adet, ahlak ve sanat gibi kültürel ögelerin şekillenmesinde önemli rol oynamıştır. Ülkemiz insanının büyük çoğunluğunun inancı olan İslam dininin de kültürümüzün ögelerinin şekillendirmesinde önemli bir yeri vardır. Hangisi çıkarılamaz diyor. A. İnsan dini sayesinde varlığı anlamlandırmaktadır. B. Ahlak, hukuk, aile, kültür dinden etkilenmektedir. C şıkkında tezhip İslam medeniyetinde özel sanatlardan biridir. D şıkkında İslam dini dünyada mutlu olma yolunu göstermektedir. E şıkkında dil, örf ve adet, ahlak ve sanat kültürel ögelerin bazılarıdır diyor. Genel hatlarıyla baktığımız zaman arkadaşlar C şıkkındaki tezhip İslam medeniyetinin özel sanatlardan biridir diyor. Burada böyle bir şeyden bahsetmemiş. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar.